Yapacağım bilmiyorum. Bak şöyle şurada evet topuzum.
Sen de bir dön.
Bak çok güzel.
Evet evet, ben de
Çok çok.
Çok.
tebrik ederim.
Şöyle döneyim.
Teşekkür edin ama sizi bu kadar...
Çok teşekkür ediyoruz buradan kuaförümüz Veli'ye.
Hah.
Yani ikinci kuaförümüz. İlki Şükrü çünkü. Şükrü bizim saçlarımızı çok güzel yapar her zaman. İkincisi de Veli. Veli de çok güzel yapar.
Gel.
Oradan buradan hepsini öpücük gönderiyorum. <laughs>
Çok...
Ve gelin oturalım, haydin. Haydin oturalım çocuklar.
Haydi oturalım.
Haydi bismillah diyelim.
Oturalım biraz. <laughs> Başlayalım bugün de
Oturun.
Peki abi, mesajlar gelmeye başlamış.
programımıza. Na na.
Birazdan okuyacağız mesajlarınızı. Ama arayın, konuşalım istiyoruz aynı zamanda.
Aman arayın arayın arayın, konuşalım şöyle konuşalım. Sohbeti güzel, şen şakrak kişiler varsa onlar arasınlar, böyle konuşkan. Ben böyle sevmiyorum. <laughs> Döşü kıllı. Yorgan gibi değil ama.
O başka bir şeyin tarifi. Boş ver sen onu.
Yorgan gibi değil ama. Kıllı olsun ama tıraşlı olsun.
O başka bir tarifti.
Başka bir programdan demeçler verdik şu an.
Alıntı yaptı Esra.
<laughs> Alıntı yaptık. Bizim programla alakası olmayan bir muhabbetti bu.
Evet evet, izlemişsinizdir. Bütün hafta bu salladı Türkiye'yi.
Ben burçları okuyacağım.
İzlemediniz.
Burçları okuyacağım.
Başla benim burcuma.
Başlayacağım senin burcuna.
Başla benim burcuma.
<laughs> Başlayacağım senin burcuna.
Biliyor musun?
Evet.
Ne?
Balık.
Vallahi bildim.
Bildim, biliyorum. Ben her şeyi bilirim. Medyumum ben.
Medium Ceyda, psychic ya.
<laughs> Medyum. Tamam, senin başlayacağım burcuna. <laughs> Balık.
Evet.
Balığı okuyorum şu anda. Güvendiğiniz veya ihtiyacınız olan birisini üzebilirsiniz. <gasps>
Aynı zamanda oynuyor da. Çok güzel. <laughs> Böyle medium.
Bu kişiyi dinlememeniz veya uyarılarına kulak vermemeniz sorunlara yol açabilir. <gasps> Daha dikkatli olmanız gerekiyor. <gasps>
Peki ben daha çok tepkilere takıldım ama dinledim artık. Daha dikkat.
Ay sen birini üzecek misin Alper bugün?
Birini kimi üzeceğim acaba?
Lütfen beni üzme. Ben üzülmeye
Asla.
Ay Alper beni de üzme.
dayanamam.
Asla. Sizi ne zaman üzdüm ben ya?
Alper, Alper. Aa, üzme beni. Evet üzmüyor bizi. Üzmez değil mi?
Bugün de üzmem sizi.
Üzmezsin değil mi?
Yok asla.
Üzme bizi.
Üzmeyeceğim tabii.
Ceyda bacaklarını şöyle yap.
Başla benim burcum.
Annem kızar. Annem bizi izliyor bugün. <laughs>
Evet, annem fazla öpücük yollamamıza da kızmış. O yüzden ya öf
Hadi ya.
Bacağım.
ya ne yapayım ya, Allah Allah, ayağa kalkayım bari.
Hadi böyle
Evet annem
<laughs> Buradan
dursan peki.
kızar.
çılgın yapımcımız bana diyor ki bir şeyler yapıyor, ben anlamıyorum bir şey.
Siz onu hafta sonu doğum gününde görecektiniz. Böyle çıldırmıştı. <laughs>
Nasıl çıldırmıştı?
Sarhoş olmuştu, biraz alkol almış tabii kendi doğum günü olduğu için. Ayda yılda bir eğlendi doğum gününde canım canım.
Ayda yılda bir yani.
Bir coştu, bir coştu, buralarında pastalarla resim çekiliyor. Aynı Chucky'ye benzemişti, o resimleri göstereceğim.
Böyle.
Chucky böyle, hani Chucky var ya, katil bebek Chucky.
<laughs> Aa anladık. Chucky mi olsa acaba? <laughs>
Senin Hanım'ından sonra Chucky olacak.
Tamam Chucky.
Allah!
Chucky.
Peki kendiliğinden oldu bak.
Hayır, bence Chucky'nin gelini olsun. <laughs>
O da olur.
Ay Chucky'nin gelinine daha çok beğeniyorum.
Chucky'nin gelini, evet.
Pekala.
Derya, bundan sonra yapımcımız Derya Chucky'nin gelini. Ya da Chucky de kısaca diyebiliriz. <laughs> Ama Hafta sonu hakikaten <laughs> tam bir Chucky'ydi yani, şurasında pasta. Hey, bir de böyle seksi seksi pastalar yiyor.
Pekala.
Şeyi koltukların üstüne çıkmış.
Ya Çeki niye beni uyarmıyorsun? Başka şeyler görüyorum ben burada. <laughs> Görüyorum bir şeyler, beni uyarmıyor Çeki, ben sonradan görüyorum.
Neler görüyorsun?
Anca diyor ki otururken üst tarafa bak. Birazcık daha.
Üst tarafa bak.
Bir klip izleyelim mi?
Bir klip izleyelim. Sizin için, sizlere gelsin cicişlerim bu klip.
Hadi bir klip izleyelim.
Gelsin.